Herkese merhabalar. Benim güzel takipçilerim, kanalımın yeni gelen değerli misafirleri. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çiçekler için çok faydalı ve çok etkileyici bir çiçek kürü tarifi ile geldim. Çiçeklerimizin en kısa sürede güzel coşmasına yardımcı oluyor. Yapraklarının koyu ve sağlıklı olmasına yardımcı oluyor. Yeni güzel tomurcuklarının oluşmasına, güzel çiçek açmasına yardımcı oluyor. Kürümüzü yılda iki kere vermemiz gerekiyor. Her beş veya altı ay aralığında vereceğiz. Ben beş ay bundan önce barış çiçeklerime vermiştim. Aynı çiçeklerimle geldim yine sizlere. Bugün yeni gelen takipçilerim için paylaşmak istiyorum. Çünkü beş ay aralığında verilen kürü yine paylaşmak istedim. Birçok takipçilerim yeni gelmiş kanalımıza. Kürümüzü eğer doğru bir şekilde yapıp verersek çiçeklerimizin köklerine zarar vermemiş olacağız. Ve en çok şikayet edilen konular sinekler. Sinekler olmayacak çiçeklerimizin toprağında. Bakın bugün sizlere neyle geldim. Bugünkü videomuzun konusu kuru maya. Hepimizin elimizin altında bulunan kuru maya, evimizde bulunan, ben pakmay kullanıyorum. Kuru mayadan yapıyorum her zaman. Bir çorba kaşığı kuru maya kullanacağız. Bir çay kaşığı toz şeker kullanmamız gerekiyor. Elimde toz şeker olmadığı için bir tane kesme şeker koyacağım. Kürümüz için bir bardak kaynar su, sıcak su koyuyoruz. Her zaman olduğu gibi bir litre dinlenmiş oda sıcaklığında suyumuz. Şimdi sizlere göstereyim kürümüzü nasıl vereceğiz. Eğer kürümüzü, mayamızı direkt soğuk suya dökersek kürümüz güzel açılmayacak arkadaşlar. Karıştırıp çiçeklerimizin toprağına döktüğümüzde çiçeklerimizin köklerini mahvetmiş olacağız. O yüzden bu şekilde bir kaseye döküyoruz ve üzerine kaynar su döküyoruz. Mayamız iyice güzelce açılmasını sağlıyoruz. Bakın soğuk suya döktüğümüzde bu şekilde güzelce açılmadan çiçeklerimizin köklerine döküyoruz. Maya ile ilgili birçok hanımlarımız bilgiler vermiş. Hiçbir kanalın adını vermek istemiyorum. Doğru şekilde bilgiler vermiyorlar. Bu şekilde güzel eritmeden çiçeklerinin köklerine verilmez. Maya kürü verilmez arkadaşlar. O videoları izleyerek birçok hanımlarımız da hatalar yapıyorlar. Çiçeklerini mahvetmiş oluyorlar. Çiçeklerinin toprağına sinekler gelmiş oluyor. Bakın ben nasıl yapıyorum. Sizlere yine göstereyim. Maya iyice güzelce erimesi gerekiyor. Bakın bu şekilde maya haline gelmesi gerekiyor. Güzelce karıştırmamız gerekiyor. Bakın görüyor musunuz? Kaynar suda ne kadar güzel açılmış. Toz şeker katmayı unutmayın. Çok etkileyici. Şimdi güzelce açtığımız mayamızı Suyumuza dökeceğiz. Ay, masamın üzerine döktüm. Bakın bu şekilde suyumuzun üzerine döküyoruz. Suyumuzla birlikte yine karıştıracağız bu kürü. Daha sonra çiçeklerimizin topraklarına vereceğiz. Nemli bir toprağına veriyoruz. Bakın görüyor musunuz? Bir tane erimemiş maya kalmamış. Kuru maya kürünü yaparken güzelce eritmeniz gerekiyor. Birçok hanımlarımızın yaptığı hata, eritmeden döküyorlar. Bakın bu şekilde bakar mısınız? Ne kadar güzel süt haline gelmiş. Hiçbir şekilde taneleri gözükmüyor arkadaşlar. Maya erimeden gözükmüyor. Şimdi biz bu kürümüzü çiçeklerimizin her bir çiçeğe bir çay bardağının ölçüsünde veriyoruz. Bardağımızı alalım. Ben maya kürünü beş ay önce barış çiçeklerime verirken, sardunyalarıma verirken paylaşmıştım sizlere. Bugüne kadar hala aktif bir şekilde izleniyor o videom. Çünkü çok insanların etkisi, yani izliyor, merakla izliyor. Nasıl desem, İnanılmaz etkileyici bir kür oluyor. Eğer doğru bir şekilde yaparsak etkileyici bir kür oluyor. Her bir çiçeklerimize bir çay bardağının ölçüsünde vermemiz gerekiyor. Toprakları nemli olması gerekiyor. Buna çok dikkat edeceğiz. Toprak kuru olduğunda çiçeklerinizin köklerini mahvetmiş olacaksınız. Her zaman kür yapırken doğal kür veya hazır besin alıp yapıp verirken çiçeklerinizin toprağının nemli olmasını sağlayın. Akşamdan mesela sulayın. Bir gün geçsin, ertesi günü yine akşam saatlerinde kür verin. Çünkü yaz aylarında kür verirken veya çiçeklerinizi sulayarken akşam saatlerinde yapmanız gerekiyor. Kış aylarında gündüz saatlerinde, yani sabah saatlerinde. Bu şekilde güzelce kürümüzü verdik. Bunu da dökelim. Çiçeklerimize afiyet olsun. Ben bu şekilde yapıyorum. Maya kürünü yapıp verirken çiçeklerinize doğru bir şekilde yapın arkadaşlar. Mayanızı iyice güzelce eritmemiş çiçeklerinize vermeyin. Çiçeklerinizin köklerini mahvetmiş olacaksınız, çürütmüş olacaksınız. Gerçekten doğru bir şekilde yapıp vererseniz çiçeklerinizin bakın ne kadar güzel coşkulu bir şekilde gözüküyor barış çiçeklerim. Bir tane yaprağı çürümüyor, sararmıyor. Doğru bir şekilde yaptığımızda kürümüz çok etkileyici bir kür oluyor. Bu şekilde kürler yapıyoruz. Çiçeklerimize güzelce bakıyoruz. Sardunyalar en çok iyotlu besinleri seviyor. Ben her zaman da söylüyorum sizlere.
bir litre suyun içine iki damla tentürlü iyot katıyorsunuz. Eğer tentürlü bulamıyorsunuzsa da tentürlünün yerine batikon kullanabilirsiniz. Birçok takipçilerim batikon kullanmışlar. Çiçeklerine vermiş. Sardunyalar, menekşeler, barış çiçeği, orkide hepsine verebilirsiniz arkadaşlar. Salon çiçeklerinize de verebilirsiniz. bir litre suyun içerisine bir çorba kaşığı peroksit katıyorsunuz. İyice güzelce karıştırdıktan sonra çiçeklerinizin yapraklarına püskürtürsünüz ve köklerine azar azar veriyorsunuz. Bu da çok etkileyici çiçekler için. Çiçeklerinizin güzel çiçek açması için fosforlu besinler tavsiye ediyorum. Fosforu patatesten ve külden bulabilirsiniz. bir litre suyun içine bir çorba kaşığı kül katıyorsunuz. İyice karıştırdıktan sonra çiçeklerinizin nemli bir toprağına veriyorsunuz. Yine bir çorba kaşığı rendelediğiniz patatesi kabuğu ile birlikte çiğ patatesi rendeliyorsunuz. Bir çorba kaşığı bir litre suyun içerisine koyuyorsunuz. İyice güzelce karıştırıp süzüp çiçeklerinizin yapraklarına da püskürtebilirsiniz. Nemli bir toprağına da verebilirsiniz. Bu kürlerin hepsi inanın çok etkileyici ve çok faydalı bir kür. Sadece doğru bir şekilde yapmanız gerekiyor yapıp verirken. Bu benim özel tür sardunyam. Bakın ben daha önceden başka bir evde oturuyordum. Taşındım. Çiçeklerim için uygun bir ev değildi. Taşındıktan sonra yeniden güzel çiçek açmaya başladı çiçeklerim. Sadece kürleri verirken her zaman dikkat etmenizi istiyorum. Nemli bir toprağına vermeniz gerekiyor ve kürleri yaparken güzel yapmanız gerekiyor. Çiçeklerinizin güzel coşması için doğru bir şekilde yapmanız gerekiyor. Bugünlük de bu kadar olsun. Umarım faydalı bilgiler vermişimdir. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.